Oo Yılmaz Bey, hoş geldin.
Hop ne oluyor ya?
Çık dışarı.
Allah Allah. Yılmaz Bey ne oluyor? Nereye? İbrahim, Turgut!
Hani lan bütün fotoğrafları vermiştin?
Hani lan?
Yemin olsun başka fotoğraf yok Yılmaz Bey.
Sana dedim. Eğer tek bir kare varsa, söylemediğin vermediğin başka bir şey varsa, senin beynini dağıtırım, hayatını bitiririm demedim mi lan?
Vallahi başka yok, hepsini verdim.
Talim!
Seni buraya gömerim. Şimdi her şeyi vereceksin.
Negatifleri, basılmamışları ne varsa vereceksin. Anladın mı lan beni?
Vallahi başka yok Yılmaz Bey.
Yorma beni. Bak senin bu küçük beynini bu masaya akıtırım. Yorma beni. Nerede fotoğraflar? Şimdi bu kurşunu da kafana sıkacağım lan.
Tamam. Tamam vereceğim.
Kalk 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 kalk.
Hepsi bu, başka yok.
Sen daha başka kimlere şantaj yapıyorsun lan?
Vallahi şantaj yok Yılmaz Bey.
Sen ne pislik bir adamsın lan. Sen ne pislik bir adamsın lan.
Şerefsiz.
Ha? Dağıtayım lan beni ama.
Dağıtayım mı lan? Kurban olayım yapma Yılmaz Bey.
Ama senin için katil olmaya değmez. Şerefsiz.
Hiç aklım almıyor. Yani intihar etmek ne demek? Neden yaptı ki böyle bir şey?
Baban çok çaresizdi Müjgan.
Çaresiz miydi? Yılmaz sen bir şey mi biliyorsun? Sen babam neden intihar ettiğini biliyorsun. Söyle o zaman. Yılmaz benim bunu bilmeye hakkım var, söyle.
Babanın çok borcu vardı.
Hayır. Yoktu benim babamın borcu falan.
Vardı Müjgan.
Kime, nasıl, ne borcu?
O kadarını bilmiyorum ama borcu yüzünden hastaneyi satışa çıkardığını duyduk.
Dişiyle tırnağıyla yaptırdığı hastaneyi satışa mı çıkardı benim?
Maalesef.
Hiç haberim olmadı. Senin bir şey konuşacağım dediğin şey bu muydu?
Nasıl?
Telefon gelmeden önce bir şey konuşacağını söylemiştin ya, o bu muydu?
Babamla hastaneye yabancıya gitmesin diye acaba biz mi alsak diye konuşmuştuk. Onu söyleyecektim.
Neler çekmiş orada, benim hiç haberim olmadı. Onu bırakıp ben Adana'ya nasıl geldim?
Müjgan.
Tek başına bıraktım ben onu.
Kendini suçla diye bak anlatmadım sana bunları. Senin bir kabahatin yok. Üzme kendini, yapma ne olur. Yanında olsaydım çözebilecek miydin? Sana söyleyecek miydi borcum var diye?
Söylemezdi. Kan kussa da yine söylemez.
Söylemezdi tabii. Üzme kendini.
Sen babamı kurtarmaya çalışıyordun yani. Ben konuşalım deyince bin türlü şey geçti benim de aklımdan. Sen o kadar iyi bir insansın ki. Ben iyi ki seninle evlenmişim.